Sporun zihin ve beden sağlığı için çok önemli olduğunu, motivasyon arttırıcı etkisini, sağlıklı yaşamın vazgeçilmez bir parçası olduğunu biliyoruz. Tercihe göre formda kalmak, zayıflamak, kilo almak ya da vücut geliştirmek amacıyla spora başlıyoruz. Ancak sporun olumlu etkisini yaratabilmesi için unutulmaması gereken şey doğru beslenmektir. Özellikle spor öncesi ve sonrası doğru besin öğelerini doğru zamanlarda almaya dikkat etmemiz oldukça önemlidir. Sporda doğru beslenme ile hangi sporu yapıyorsak yapalım, o spor veya aktivitede daha iyi performans gösteririz. Hem sakatlıklara engel olur hem de daha fazla konsantrasyon sahibi oluruz. Spor sonrasında daha az yorgunluk hissederiz. Besinlerle yeterli proteini alarak kas kütlemizi de koruyabiliriz. İşte bu yüzden sporda doğru beslenmek oldukça önemlidir. Spordan önce beslenmemizde nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsedecek olursak, sporu aç karnına yapmamak spor esnasındaki performansımızı, dayanıklılığımızı olumsuz etkiler. Daha uzun süreli performans için egzersizlerden en az 1-2 saat önce mutlaka bir öğün yapalım. Bu öğünümüz genellikle yoğun bir öğün yerine daha çok bir ara öğün niteliğinde olsun. Sabahları egzersiz öncesi kahvaltı yapacaksak eğer, egzersiz öncesi yapılan 100-300 kalorilik bir kahvaltı kan şekerini yükseltir. Egzersiz sırasında enerji sağlar, egzersizi daha uzun ve daha verimli yapmamız için bizlere yardımcı olur. Eğer egzersiz sırasında açsak, daha fazla enerji harcayacakken egzersizimizi sonlandırmak zorunda kalabiliriz. Ayrıca egzersiz öncesi öğün egzersiz içinde bir miktar yakıt sağlayarak iştahı baskılayacak ve egzersiz sonrası kendimizi yüksek enerjili yiyeceklerle ödüllendirmemizin önüne geçecektir. Eğer tok isek yaptığımız egzersizden daha fazla zevk alırız. Aksi takdirde egzersiz eğlenceden çok vücuda verilen bir ceza gibi olabilir. Egzersiz öncesi doğru karbonhidrat, protein ve yağı bir araya getirelim. Spor yapanlar genelde yüksek proteinli beslenmek gerektiğini düşünür. Protein spordaki en önemli makro besin olsa da aşırı alımı yağ olarak depolanacaktır. Ayrıca proteinin sindirimi zor olduğu için spor öncesi aşırı alımı doğru değildir. Benzer şekilde spor öncesi yağdan zengin besinler de doğru tercih olmayacaktır. Spor öncesi enerjimizi artıracak, sindirimi kolay olan karbonhidrattan zengin besinler tercih edilmelidir.
Egzersiz öncesi tüketilen karbonhidratların cinsi de en az karbonhidrat tüketimi kadar önemlidir. Ancak basit şeker içeren hamur işleri, tatlı, rafine yiyecek ve içecekler, beyaz ekmek, patates, pirinç pilavı, makarna gibi besinlerden spor öncesi uzak durulmalıdır. Basit karbonhidratlar kan şekerinizin hızlı yükselmesine, sonrasında hızlı düşmesine sebep olacağı için egzersiz sırasında performans düşüklüğüne sebep olabilir. Ayrıca yapılan bazı çalışmalara göre egzersiz öncesi alınan basit karbonhidratlar insülin salgılanmasını artırarak yağ yakımını önler. Yani tercihimiz biraz önce saydığım basit karbonhidrat kaynağı besinler yerine kepekli makarna, tahıllı ekmek, sebze veya meyve gibi kompleks karbonhidratlardan yana olmalıdır. Ayrıca zayıflamak istiyorsak spor esnasında daha fazla kalori yakmamızı sağlayacağından spordan bir saat önce su ile birlikte bir fincan şekersiz Türk kahvesi de tüketebiliriz. Egzersiz öncesi için örnek menü verecek olursak bir porsiyon meyve, probiyotik yoğurt ve 1-2 adet ceviz ya da 3-4 adet grisini ve yanında biraz peynir veya ayran ya da bir porsiyon meyve ve 10 badem, fındık ya da ızgara tavuklu tahıllı ekmek ile yapılmış bir sandviç ya da bir porsiyon meyve ve bir bardak az yağlı veya yağsız süt sağlıklı ara öğün alternatifleri olabilir. Spordan sonra beslenmemize dikkat etmemiz gerekenlerden bahsedecek olursak, spor sonrasında kaslarımızda boşalan glikojen depolarını yeniden doldurmamız gerekir. Oysa zayıflamak isteyen çoğu kişi spordan sonra kendini aç bırakarak ciddi kas kayıplarına yol açabilir. Kas yapımını yenilemek ve kas yorgunluğunun da önüne geçmek için spordan sonraki ilk 1 saat içinde mutlaka karbonhidrat ve protein içeren gıdalar tüketmek gerekir. Ancak bu öğünde de protein konusunda aşırıya kaçmak doğru değildir. Çünkü proteinli gıdalar yağdan da zengin olduğu için kolesterolü yükseltebilir. Bunun için doymuş yağ içeren et gruplarından uzak durmak daha faydalı olacaktır. Yine sporda beslenmemizi destekleyecek zencefil, tarçın, pekmez, kuru üzüm, badem gibi besinlere de yer verilebilir. Böbrek yükünü arttırmamak ve vücutta ödem oluşmaması için çok tuzlu besinlerden de uzak durulmalıdır. Egzersiz sonrası öğün miktarı, egzersizin çeşidi, süresi ve kişisel özelliklerine göre değişse de egzersiz sonrası için örnek bir menü verecek olursak, ızgara et veya köfte yanında bol yeşillikli bir salata ve 1-2 ince dilim tam tahıllı ekmek, Ya da bir su bardağı yağsız süt yanına yarım muz, tarçın ve 15 badem ile yapılmış bir smoothie yani içecek ya da 8 yemek kaşığı etli sebze yemeği yanına bir kase yoğurt, bir ikinci dilim tam tahıllı ekmek ya da ızgara somon yanında fırın patates ve bol yeşillikli salata sağlıklı ana öğün alternatifleri olabilir. Egzersiz öncesi ve sonrası yeterli sıvı alımı da oldukça önemlidir. Spor öncesi yeterli miktarda su almaya özen göstermeliyiz. 1 saat kadar öncesinde 500 ml ile 600 ml arası su içmek faydalı olacaktır. Spor sırasında kaybedilen su ve elektroliti yerine koyabilmek için spor sonrasında da yeterli sıvı alımı sağlanmalıdır. Bunu idrar renginizden kontrol edebilirsiniz. İdrarınız koyu ise vücut sıvı oranınız düşüktür. Rengin açık olması yeterli su içildiği anlamını gösterir. Herkese sağlıklı günler dilerim.